Beni çekiştiriyorlar, görüyor musun kanka? Çok seviyorlar beni.
<laughs> Sana aşık olmuşlar.
Çok çok seviyor. Ah ah öldürüyor, öldürüyor. Abi yapma abi.
Bir daha katılırsak bir tur daha oynayalım.
Arkadaşlar yine tek kaldık.
O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Kanka korkudan duvardan tırmanıyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Gang Beast'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölümde adamlar bizi tokat manyağı yapmıştı. Bu sefer kazanmaya geldik kankamla, değil mi kankam?
Evet.
Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Sen adamları bir tarafa çek. Ben de bir tarafa çekeyim.
Ne?
Tamam, küçük olanı al sen kanka.
Küçük böyle.
Küçük olanı al, ben bu dedeyi alıyorum.
Hani ben de küçüğüm ya. Sen de büyüklerim. Oha.
Hop, sen burada sıkış bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada. Orada sümüğü çıktı onun. Evet kankam. O, kankam kendi kamikaze yaptı. Adamla birlikte gitti. Bu adam da ölürse bir daha doğabilir ama şansımız var.
Ama bak.
Sıkış artık da öl artık da biz de devam edelim değil mi yani?
<laughs>
Evet. İlk bölüm tamamlandı.
Mekanın sahibi geri geldi. Bir pistten oğlum oğlum.
Evet.
Şimdi dorukları pistten alalım.
Kankam.
Allahu Ekber.
Aldım ben bunu. Bu küçük olanı aldım galiba.
Onlar da beni aldı aga. Oha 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 oha.
Kanka bu adamlar çok tehlikeli ya. Bu küçük olan dövecekmiş gibi geliyor.
Kanka ben...
Baksana oğlum nasıl vuruyor bana. Manyak. Sendeki bu güç nereden geliyor? Hop. Ama abilerle kapışılmaz birader.
Kanka adam çıkmaya çalışıyor, ben adamı yumrukluyorum. İki tane yaptım.
Tamam kanka. Ah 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 öldürüyor öldürüyor. Abi yapma abi.
Kanka kanka.
Küçücük adama abi diyorum ben de. Aha bak. Bu da burada bug'a girdi.
Dur bekle ben alayım.
Dur, kamikaze yapsana kanka.
Kanka.
Yapışıp öl ona. Oh. Yapış yapış yapış. Tutun ona. Çek şimdi aşağıya. <laughs>
<laughs> Gel la. Gel la.
Çek vur, kafa at kanka. Tutun hem kafa at. Aynen, kafa atınca bayılıyorlar çünkü. Kafa at kanka bir böyle. Aferin. Evet. Bir daha vur kafayı. Oğlum. Evet. Gel kanka ben tutayım seni buradan. Gel.
Sen savaş savaş.
Gel gel gel. Tırman sen. Oo arkadaşlar devler yine gelmeye başladı.
Abim gelin abim.
Sıkıntılar büyüyecek gibi duruyor.
Bak adamlara yak yaptım. Adamlar oradan gelmeye çalışıyor ama ben yukarıdayım.
Ben ufak olanı attım. Şu büyük olanı da buradan bir tokadı vurayım bakalım. Of, tek attım arkadaşlar büyük olana.
Kanka bak ben burada duruyorum vallahi.
Şu an büyük olan ezildi. Oh, iki tane büyük de gidiyor kanka. İkisi de gitti. Oha taktiğe bak.
Kanka
Arkadaşlar Doruk'un taktiğine bakar mısınız? Adamlar onun yanından giderken öldü.
adamlar bak gelmeye çalışıyor.
Seni takip ederken öldüler.
O şapşik. Şöyle suratına vuruyorum. Ama kanka ben kaçtım valla.
Eyvah kanka gitme.
Bak adam da gitti.
Kaç kaç. Oh.
Büyük dev kafa.
Vay mantıklı. Sen onu oyala. Süper. Bayılttım. Süpersin kanka. Attım bir tanesini.
Tamam, bir tane daha gitti.
Bu da bayıldı. Süper.
Aldık kanka bu el bizde.
Bu eli aldık galiba arkadaşlar. Bu bölümde cidden hakkını verdik.
Aldım kafası koptu artık.
Kankamla öyle bir taktik yaptık ki kankam adamların dikkatini dağıtıyor. Ben arkadan vurup indiriyorum değil mi kankam? Ah!
Bu el bizde.
Arkadaşlar kazanmışız. Çak kanka ya. Arkadaşlar daha ikinci bölüm söz vermiştik kazanacağımıza ve sözümüzü tuttuk değil mi kanka?
Evet.
Hadi kazanmanın hatırına bir tur daha oynayalım.
Bir daha kazanırsak bir tur daha oynayalım. Ne kadar kazanırsak o kadar oynayalım.
Kanka yani bütün gün oynayamayız ya.
<laughs>
<laughs> Evet. Bakalım bu çak. Çak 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 çak. Oo, dalgıç kıyafetiyle mi girdin?
Hı hı, tamam.
Dalgıç Doruk ha.
Gelin babana. Gel.
O adam bana fokuslandı kanka, geliyor.
Sen aşağı al.
Oo kanka geliyorum yanına. Kimse benim kankamı dövemez lan. Aldım bunu.
Kanka tıfıla beni dövüyor ha.
Hop attım bile. Ay, atamamışım. Hop. Kanka bunlar çok güçlü. Yukarıya çıkalım Allah aşkına. Şu an daha dayak yemeye başlarsak ileride bitirirler bunlar. Yukarıya yukarıya. Kanka zıplaya zıplaya koş yukarıya.
Ben şu tıfılı almaya çalışacağım. Tıfıla çok sinirlendim.
Kanka bunlar döverse biteriz, haberin olsun.
Ben de tıfıl.
Attım mı? Ölme Allah aşkına ölme.
<laughs> Kanka alırsın. <laughs>
Arkadaşlar yine tek kaldık.
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
İnşallah ölmeyiz. Allah. O adam tek de tokatla bayılttı beni.
Kanka o.
Ama biz de tuttuğumuzu döveriz yani abi. Değil mi kankam?
Evet. Ben de bunda bir hile yapacağım. Bunda da hile yapacağım.
Evet tuttum abi bu adamı. Hadi at düş artık. Düştü. Güzel.
İnsan heyecanlanıyor bir ya.
Heyecanlandın değil mi?
Hı hı.
Sen bir de düşün ben tek başıma ne kadar heyecanlanıyorum. Ya bu küçücük adam beni döveceğini mi düşünüyor Allah aşkına?
<laughs> Evet.
Sen bir uzaklaş ya, bebek kadar boyun var. İlerle. Evet.
Hah, buradan geldim, çok iyi.
Oo kankam aşağıdan giriş yaptı. Kameralar onu izliyor. Oh, eyvah kanka. Yukarıya geldi. Dev yukarıda, dev yukarıda. Yardıma gel kanka. Oh, devi indirdim. Yardım lazım.
Kanka ben birini aşağı çektim. Biri beni öldürdü kanka. Bas bas bas. Bas bas bas. Tutun bir tuşa bas. Yumrukla şunu be. Yumrukla.
Hadi kankam hadi.
Ne?
Ciddi misin?
Adam düştü, ben düştüm.
İyi tamam, adamla birlikte gittin en azından. Ben şimdi bu devi burada indirirsem bize kimse bir daha sataşamaz kankam, rahat ol sen. Eyvah, abisinin yanına götürüyor, görüyor musun taktiği? Bunlar da taktikle oynuyor oğlum.
Ha, bizim kadar değildir artık ya.
Bizim kadar taktik yapamaz oğlum bunlar. Kafa yok onlarda. Bunlar da çok güçlü kanka. Kanka devin güçsüz yanı ne biliyor musun? Dikkatini dağıtıyorsun. Arkadan yumruğu vurdun mu değil mi? Direkt bayılıyor. Konuşamadım. Yumruğu vurduğun gibi bayılıyor. Eyvah. Tutmayın beni. Bu kula- Niye titriyor bu konsollar bu kadar ya?
Bilmiyorum.
İnşallah titreme sesi oraya gitmiyordur. Gidiyorsa çünkü bayağılar titriyor. Oh, bayılttım abiyi de. Abiyi de bayıltırsam arka... <gasps> Bayıldı. Bayıldı bayıldı bayıldı. Düş. Düş. Yes. Abi düştü arkadaşlar.
Alırsın.
Bunu da aldı. Bu da düştü. Bu da düştü.
Atarsın atarsın atarsın.
Bu da düştü. Yes.
Buraya gel.
Kanka gel çabuk gel.
Gel gel gel.
Sana ihtiyacım var. Evet arkadaşlar, yukarıya gel çabuk kankam benimle.
Kalk gel şurayı kapatalım.
Gel yanıma gel. Çabuk çabuk. Ölürüz yoksa. Gel lan bebe. İnşallah abileri gelmiyordur.
Çok geç. Kaç kaç kaç.
Kaç kaç, geliyor mu abisi de? Kanka yukarıya kaçmamız lazım. Tırman hemen.
Oha.
Ben tırmanmaya bak. <laughs> Kanka korkudan duvardan tırmanıyor.
<laughs> Kanka.
İnşallah sen de tırmanabilirsin yoksa öleceksin. Hop gel bakalım. Polis bey.
Oğul iş yaşar, insan yaşar.
Tam Amerikan polislerine benziyor bu da. Kanka tek...
Ben aşağıda devi kendime taktım.
Aa, devi kendine taktın harbiden.
Bak şu anda benim yanımda.
Da beni de dövüyorlar burada. Sen taktın birilerini kendine de. Kanka yardım lazım.
Kanka devas. Kanka.
Dövüyorlar. Gel gel. Dev ta- takıldı zaten orada. Aldım bunu be. Hadi düş aşağıya. Tamam, en azından uzaklaştırdım. Devi de indirdim. Devi indirdim. Süper.
At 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 at.
At aşağı, bırak gitsin. Bırak bırak.
Bıraktım.
Sıkıntı yok. Abi eyvah.
Ben gittim. Aldım.
Arkadaşlar dört versus bir atacağım yine galiba.
<laughs> Alamayacağız ki.
Şansa bak. Dev gel de buraya. Bir vurdum mu sana böyle.
O zaman bir vurdum.
<gasps> Arkadaşlar devin yumruğunu gördünüz mü? İşte devler bu kadar güçlü. Ama bu kadar da güçsüz. Çünkü ben de de güçlüyüm yani. Öyle de bir şey var. Hadi düş artık dev. Düş Allah aşkına düş. Oh, dev düştü.
Düştü.
Arkadaşlar şu an hala kazanma şansımız var. İki tur arda arda kazanacağız mı acaba?
Kazanamayız.
Beni çekiştiriyorlar, görüyor musun kanka? Çok seviyorlar beni.
<laughs> Sana aşık olmuşlar.
Çok çok seviyor bunlar beni. Hepsi. Bütün polisler beni çok seviyor. Ama bir o kadar da dövüyorlar. Sıkıntı işte. Ah! Arkadaşlar şansa bakar mısınız? Olsun, iki maçta arda arda kazanmayalım değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.